Fakat ihraç olduğumda gerçekten yıkıldık. Çocuklarım, ailem, hepsi. Demişler ki ya bu Mevlüt Hoca Cumhurbaşkanı'na hakaret etti demişler. Yeminle söylüyorum, hiçbir hakaretim yoktu. Bu insanlar 15 yıllık ailecek oturduğumuz kalktığımız beni tanıyan insanlar. Yeminle söylüyorum, onların hiçbiri yoktu. Ben sadece AK Parti'yi destekliyordum. Bir de Saadet Partisi'ni. Hazreti Ali buyuruyor ki devletin dini adalettir. Hani adalet neredeydi? Hani iftira büyük günahlardandı. Gıybet büyük büyük günahlardan ne oldu? O zamanın legal kursları, dernekleri. Her şey normaldi. Her siyasi partiden gidenler vardı. Resmiydi. Yani sonradan ne oldu da bizlere oldu da onlara olmadı acaba? Ne oldu da yani onların çocukları da okumuştu, milletvekillerinin çocukları. Diğerlerini de okumuştu da onlara olmadı da bize oldu. 9 yıl, 9 yıl 4 ay ceza verdiler iki kızıma. Annesi ağlar, anam ağlar. Tabii ki biz duygulandık. İki kız çocuğum büyüğü gelin edecektim. Şu anda 2,5 yıl oldu. İçerideler kızlarım. Tabii ki annesi daha fazla gece gündüz ağlıyor. Biz teselli etmeye başlasak da gerçekten biz de etkileniyoruz. Acaba bizimkiler adam mı yaraladı? Kız çocuklar adam mı öldürdüydü? Kız çocuklar acaba darbe mi yapmıştı diye düşündüm. Kim darbe yaparsa yapsın, ben her zaman söylüyorum. Şahsen ben yapsam dahi cezam kessinler. Babam dahi yapsa kessinler. Ama ben şu anda ne birilerini yermek için varım burada, ne de övmek için varım. Ben hakikat yerini bulsun, haksızlık son bulsun diye. Benim gibi baktım ki cezaevinde çok garibanlar var, yatıyorlar.
Kimisi ailesinden boşanmak için mektuplar yazıyordu. Onlara teselli babından bir şeyler anlatmaya çalıştığım zaman kimisi baygınlık geçiriyordu. Ama gerçekten olan olmuştu. Gerçekten darbe masum insanlara olmuştu. Hayır, terör örgütü olsaydı da bilinçli olaraktan gidilseydi, üye olunsaydı, devlete silah kaldırmış olsaydık tamam öldürsünler beni. Ama maalesef o durum yoktu. Yani legal şeyler, okumalar, yardım etmeler, paradan, gazeteden, şundan bundan normal olan şeyleri devletin izin vermiş olduğu şeylerden dolayı cezalandırılıyorduk. Yani çok etkileniyor. Çocuklar ağlıyor, onlar ağlıyor. Ya nedir bu acaba? Bir kadın ya normalde kadın, insan. Ne yapmış yani? Zina mı etmiş? Başkasına suç mu yapmış? Ne yapmış? Uyuşturucu mu var? Hayır, yok. Yani bu dünyada yapanlar karşılığını hem bir dünyada hem ahirette alacaklar. Onun için zulüm çok kötü şeydir. Zulme yardım eden de, destek veren de zulüm yapmış gibi diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne olursa olsun zulüm, biz de zulüm yapsak biz de suçluyuz demektir. Kim olursa olsun. 4 yıldır mağdur durumda olduğumuz için şimdiye kadar hiç sesimizi duyuran olmadı. Normal yaşamım 20 yaşına kadar köyde geçti. Okulu, ilkokulu köyde okudum. Sonra Kur'an kursu hayatım oldu. Kendim Meram Dereliyim ve hafızlığı Dere Kur'an kursunda bitirdim. Ve bitirdikten sonra askere vardım geldim. Ve sonra dönüşünde böyle inşaat hayatına başladım. Öğrencilik hayatım gibi. Konya'ya geldikten sonra belli Meram bölgesine geldim. Meram bölgesinde bir mahallede 14 yıl imamlık yaptım. Ve imamlığım süresince de kendi kariyerimi ve bilgimi yükseltmek için İlahiyat Fakültesi ön lisansı ve 10 kıraat olan aşırı takrip dediğimiz kıraatı bitirdim 2010 yılında. Ve ben 2015'e kadar da İmam Hatip olaraktan devam ettim. Ve sonra 2015'ten sonra Kur'an kurs hocalığına ayrıldım. Ve 2 yıl boyunca Karaslan Medine Kur'an kursunda hafız hocası olaraktan öğrenci yetiştirdim. Şimdiye kadar mesleğim hayatında hiçbir cemaata, hiçbir şeye eşit davrandım. Hiçbir şeye pozitif yani ayrımcılık yapmadım. Evet, gençliğim yıllarım milli görüş çerçevesinde geçti. Erbakan, Necmettin Erbakan merhum, onun partili yıllarda, Refah Partisi zamanında gençliğimiz öyle geçti. Dolayısıyla biz 2015'te normalde Kur'an kursuna geçtikten sonra daha önce de belli bir imamların dernekleri kuruluyordu. Dernek kurdular. Ve dernekte de bizim aşırı takrip kursunu bitirdiğimiz için de İmam Hatip talebelerini imtihan etmek için de hocam size ihtiyaç var dediler. Biz de 11 yılında kurulmuş bir derneğe onun sonunda üye olduk. Ve üye olduktan sonra İmam Hatip talebelerini tabii ki imtihan ettik. Bunun içinde müftülükler, kaymakamlıklar, valiler bizim yapmış olduğum programlara katıldılar. Ben kendim gerçekten o cemaatin elemanı değildim. Ama AK Parti'yi kapatma davalarından dolayı destek verdiği için ve 28 Şubat sürecinden sonraki parti kapatmalarından dolayı mağdur olan dindar kesimin mağduriyeti giderilmesi için tabii ki bu AK Parti'de o zamanlar için birbiriyle o zamanki hizmet hareketi, şimdi FETÖ terör örgütü diye anılan örgütle birbiriyle yan yana gidiyorlardı. Biz de dedik ki tamam dedik, bunlar destekliyorlar parti kapatmalarında, diğer durumlarında darbeler olmasın, vatanımız milletimiz huzurlu bir şekilde gelsin geçsin diye düşünmüştük. Fakat derneğe üye olduk. Derneğe üye olduktan sonra 17-25 Aralık meselesi oldu. Ve ondan sonra biz durumlar baktık ki arası açılınca ben ayrıldım. Dernek 2011 yılında kuruldu. Ben 2015 yılında daha 8. ayda istifa ettim, çıktım. Sonradan hiçbir zaman irtibatım olmadı. Dolayısıyla yani belki o hizmet hareketi diye bilinen o zamanki tabiriyle AK Parti'ye destek verdiği için tabii ki biraz sempatim olmuştu. Sadece o kadardı. Ama baktık ki biz 15 Temmuz'da 2016 15 Temmuz'unda darbe olduktan sonra 20 Temmuz'da açığa alındık. Fakat şaşırdım. Neden? Neden açığa alındım? Baktım ki hocam yani dediler ki siz açığa alındınız, haberiniz gitmiş, istihbarat almış dediler. Ya ben dedim zaten 2015 yılında istifa ettim. Sonradan açıkta 2 ay 3 ay kaldım. 672 KHK ile ihraç oldum. Fakat ihraç olduğumda gerçekten yıkıldık. Çocuklarım, ailem, hepsi. Ve şu anda içeride olan çocuklarım da çok etkilendi. Biz ne yaptık acaba? Biz şimdiye kadar gençlik olaraktan maaşımızı, her şeyini fakir öğrenciye verdik. Yetiştirdik. Evimiz olmadı, barkımız olmadı. Halen kirada oturuyoruz. Onun için bu yapılan haksızlık karşısında gerçekten çok duygulandık. 2-3 gün ağladık. Ne yapacağız diye.
Sabır dedi hanım. Sabır, bakalım iş olur dedi. Bizim çocuklar da içeriye, onu da anlatacağım şimdi. İçeriye giren çocukla dedi ki baba biz çalışır çabalarız, rızkımızı Allah verir dedi. Tamam kızım dedim. İhraç oldum. 2016'nın 5 Aralık'ında gözaltına alındım. Dedim ki ifade alınacak, gelsin geri geleceğiz diye. Anam 80 yaşında, anam da evdeydi. Anam ağlar, çocuklar ağlar, yok ya geleceğiz dedim. Anama da ben bakarım. Hastalığı var tabii ki, ilik kanseri neticesi var. Ankara'ya gidip geleceğim. Bu da oldu. 5 günlük mü 4 günlük bir gözaltı süreci oldu TEM'de. Bu süreçten sonra biz dedik ki tamam biz salınırız diye düşünmüştük. Fakat 9 Aralık 2016'da tutuklandık. Ve Konya E tipi kapalı cezaevine B4 koğuşuna girdik. 6 ay sonra bizim iddianame geldi. Acaba biz neden içeriye alındık diye. Baktım ki iddianamede benim 15 yıllık imamlık hayatımda arkadaşım olan ailecek oturduğumuz insanların ifadelerini gördüm. Hayatımda söylemediğim ve iftirada bulunmadığım veyahut da konuşmadığım şeyler hakkımda konuşmuşlar. Demişler ki ya bu Mevlüt Hoca Cumhurbaşkanı'na hakaret etti demişler. Yeminle söylüyorum, hiçbir hakaretim yoktu. Ben sadece AK Parti'yi destekliyordum, bir de Saadet Partisi'ni. Sonra ben tam 6 aylık cezaevinde dururken benim günlerim geçmez oldu. En çok üzüldüğüm taraf dostunun vurmasıydı. Fakat o hakkımda itirafta bulunan insanlar kendi çocuklarıyla beraber ben de Çumra'da görevdeyken bütün o cemaatin yurtlarında, dershanelerinde, her şeyinde kalan insanlar yetişmiş insanlardı. İlk başta bana iftira atan olanlar da onlar oldu. Onlar baktık ki kendilerini kurtarma amaçlı olarak da bana yüklemişler. Ve şok oldum. Dolayısıyla yapılır mı bu? Bir din görevlisine yakışır mı? Bir din görevlisi mihrapta, kürsüde konuşan, hadis anlatan, ayet anlatan insana yakışır mıydı bu? Bir de dini anlatacaktı bu. Biz nasıl dini anlattık kürsülerde, vaaz ettik insanlara dürüstlüğü. Hazreti Ali buyuruyor ki, devletin dini adalettir. Hani adalet neredeydi? Hani iftira büyük günahlardandı. Gıybet büyük, büyük günahlardan ne oldu? Fakat öğrendim ki maalesef benim işimden, aşımdan ve düşündük tabii ki o ihraçtan sonra sıkıntılar çektik. Büyük kızım İş bulduk, çalışmaya başladık. Sonra kendime iş bulamadım. İhraç diyerekten diğer Kur'an kurslara gittim, korktular. Hocam alamayız. Evet, senin kariyerini biliyoruz. Senin kıraat ilmini de biliyoruz. Ama maalesef dediler. Biz sonra sanayiye baktık, sanayiler almadılar. Ve benim evim yok. Kirada oturuyorum. Çocuklarım var. Yani imamlık hayatım, görev hayatımda hiçbir zaman ben gençlik yetiştirsin diye paramı eve yatırmamıştım. Ve bu da oldu. Ve çalışırken de bir baktım ki tekrar ikinci gözaltıyla beraber 2018 13 Nisan'ında kızlarım, iki kızım ve ben gözaltına alındık. Acaba neden alındık diye düşünüyorum. Kızlarım kaçak değildi. Kızlarım birisi ilahiyat mezunu, ücretli öğretmenlik yapıyordu. Birisi Mevlana Üniversitesi'nde okumuş, açılışını Mehmet Ali Şahin Bey'in yapmış olduğu o zamanki Millet Meclis Başkanı. O zaman açılışı ne yaptı? Benim Hatice Kübra Bal, ikinci kızım, bu da özel bursluluk sınavını kazanmıştı. Biz de bu zamanlar kazan diyerekten matematik bölümüne verdim. Bunlar okulun belli bir yarısına kadar okuduktan sonra oradan ayrıldı. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne matematik bölümüne gitti. Büyük kızım da ilahiyatı bitirmişti. Fakat belli bir zaman sonra KPSS çalışmaları yapıyorlardı. Belli bir evde arkadaşlarıyla beraber hiçbir zaman örgüt adına değil, gerçekten KPSS çalışması yapıyordu. Benim haberim vardı çünkü. Yani gözaltına aldılar. Sonra 9 gün, 14 gün kızlarım içeride kaldı. Uyuşturucuyla mücadelede bölgesinde 10 gün gözaltına aldı. Ve 10 gün içerisinde kızlarım içeride, kendim içerideyim. Hanım şaşırmış, ne yapacağını bilememiş. Çocuklarım şaşırmış. Herkes korkusundan gelen giden yok. Ben gece gündüz uykum yok. Ne oldu diye. Sonra baktım ki evet bizi saldılar. Ve kızlarım tutuklandı. Neden tutuklandığını bilmiyoruz. Ama sonradan öğrendik ki haklarında takip olduğunu söylediler. O takipte de normalde görüntülü, fiziksel ve telefon takibi yapmışlar. Fakat belli bir kesin delil bulamamışlar belli bir şeyden dolayı. Fakat haklarında belli bir iddia da yok. Ablaydı, şöyleydi, böyleydi diye. Çünkü o zamanın legal kursları, dernekleri Her şey normaldi. Her siyasi partiden gidenler vardı. Resmiydi. Yani sonradan ne oldu da bizlere oldu da onlara olmadı acaba? Ne oldu da yani onların çocukları da okumuştu, milletvekillerinin çocukları. Yani diğerlerini de okumuştu da onlara olmadı da bize oldu. Nasıl bir haksızlık, nasıl bir adaletsizlik bilmiyorum. Ama maalesef durum böyle. Sonra kızlarım 14 gün belli bir nizamiyede hücrede kaldılar. Oruç tutmuşlar. İyice oruç kısım tutman dedim sonradan. Zayıflamışlar, incecik kalmışlar, ayakta duracak halleri yoktu. Sonra tutuklandılar. Konya cezaevinde bir ay kaldılar. Sonra Ereğli'ye gittiler. Şu anda Ereğli T tipinde iki kızım orada. Şu anda 2,5 yıldır orada yatıyorlar. Mahkemesi görüldü. Bir sene oldu. Benim de mahkemem bitti. Bana da 6 yıl 3 ay ceza verdiler. 9 yıl 9 yıl 4 ay ceza verdiler iki kızıma. Annesi ağlar. Anam ağlar. Tabii ki biz duygulandık. İki kız çocuğum. Büyüğü sözü vardı. Gelin edecektim. Tabii ki belli bir yaşa gelmişti. İkinci kızım da aynen. Onun da hakkında gelen gidenler vardı. Onu da verecektik. Fakat tabii ki içeriye girdiler. Şu anda 2,5 yıl oldu. İçerideler kızlarım. Tabii ki annesi daha fazla gece gündüz ağlıyor. Biz teselli etmeye başlasak da gerçekten biz de etkileniyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Kaba vuruyoruz. Bizim Yusuf Bal'ın inşaatında. Benim çalışıyorum. İşim her zaman yok. Bazen bulduğum zaman inşaatta 3 günlük, 5 günlük çalışıyorum. Ayrı zamanda benim cildim eksema var. Beyaz olduğu için. Her zaman çalışamıyorum. Ama Rabbim büyük. Rızkı veren Allah'tır. Vatanını, milletini seven insanız. Gerçekten vatan, millet için uğraşmış bir insanız. Şu anda ne olursa olsun büyüklük affetmektir. Allahü Teala affedicidir, affetmeyi severdir dua edildiği zaman. Ama bakıldığı zaman devletin büyüklüğü, ya tabii ki suçu işleyen insanları dahi affedebiliyorsa, aftan dolayı bakıldığı zaman bazı insanları çıkardılar, umutlandık. Çıkacak diye umutlandık. Öyle bir umutlandık ki çıkmadılar. Baktık ki çıkanlar esrar ve uyuşturucudan, adam yaralamadan olanlar çıktılar. Acaba bizimkiler adam mı yaraladı? Kız çocuklar adam mı öldürdüydü? Kız çocuklar acaba darbe mi yapmıştı diye düşündüm.
Ya şimdi biz darbeden sonra bir ay boyunca gece gündüz mitingler yaptık. Demokrasi mitingleri yaptık. Yani o kız çocukları mı darbe yaptı? Biz mi yaptık? Biz aciz bir kullarız. Biz devletin büyüklüğü karşı biz neyiz ki? Biz devletimizin yanındayız. Onun için kim darbe yaparsa yapsın ben her zaman söylüyorum. Şahsen ben yapsam dahi cezamı kessinler. Babam dahi yapsa kessinler. Ama ben şu anda ne birilerini yermek için varım burada ne de övmek için varım. Ben hakikat yerini bulsun, haksızlık son bulsun diye. Benim gibi baktım ki cezaevinde çok garibanlar var, yatıyorlar. Kimisi ailesinden boşanmak için mektuplar yazıyordu. Onlara teselli babından bir şeyler anlatmaya çalıştığım zaman kimisi baygınlık geçiriyordu. Ama gerçekten olan olmuştu. Gerçekten darbe masum insanlara olmuştu. Darbeyi yapan cezayı bulsun. Ama suç İslam'da da, Hristiyanlıkta da, Musevilikte de, insanlıkta da, hukukta da subut bulması lazım. Fevridir. Yani şahsidir suç. Onun için suçu şahsi bulmadılar. Ne yaptılar? Üye diye içeriye attılar. Ya düşünün. Yani üye diye bir insan atılabilir mi? İslam'da var mı? Bu hukukta var mı? Üye olmuş olabilir. Eskiden terör örgütü müydü de? Hayır, terör örgütü olsaydı da bilinçli olaraktan gidilseydi, üye olunsaydı, devlete silah kaldırmış olsaydık tamam öldürsünler beni. Ama maalesef o durum yoktu. Yani legal şeyler, okumalar, yardım etmeler, paradan, gazeteden, şundan bundan normal olan şeyleri devletin izin vermiş olduğu şeylerden dolayı cezalandırılıyorduk. Tabii ki bu beni içerimi çok etkiliyordu. Çok duygulanıyordum. Demek ki suçlar suçsuzluktan çıkmış, suç olmayanlar suç haline gelmiş diye. Benim söylemek istediğim gerçekten şu çok önemlidir. Biz huzura ihtiyacımız var. Artık Müslüman bir insanın şunu bilmesi lazım. Bu dünyanın bu yüzü varsa da ahiret yüzü de vardır. Yani bu dünyada yapanlar karşılığını hem bir dünyada hem ahirette alacaklar. Onun için zulüm çok kötü şeydir. Zulme yardım eden de, destek veren de zulüm yapmış gibi diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne olursa olsun zulüm, biz de zulüm yapsak biz de suçluyuz demektir. Kim olursa olsun. Yani biz İslam'ın kurallarına uymamız lazım. İnsanlığa uymamız lazım. Efendimizin hayatına baktığımız zaman Hristiyanlara dahi saygı gösteren, Musevilere, diğer din mensuplarına, Çeşitli fikirde olan insanlara dahi özgürlük için saygı gösteren bir peygamberin mensuplarıyız. Ve onun için de yani birbirimizle burada boğuşmanın, didişmenin bir alemi yok. Gerçekten bu mağduriyetten dolayı da çok ölen insan var içeride. Biliyorum, benim çocukların koğuşunda çocuklu aileler var. Kimisi kansere yakalandı. Çocuklar ağlıyor. Oraya her gittiğimde gerçekten çok ağlıyoruz. Çok duygulanıyoruz. Yani içerim filan. Yani çok etkileniyoruz. Çocuklar ağlıyor, onlar ağlıyor. Ya nedir bu acaba? Bir kadın ya normalde kadın, insan. Ne yapmış yani? Zina mı etmiş? Başkasına suç mu yapmış? Ne yapmış? Uyuşturucu mu var? Hayır yok. Ya ne demek? Devletimiz bu konuda ben şunu istiyorum. Devlet büyüktür. Devlet büyükleri böyle konularda uğraşmaması lazım. Suçluyu suçlusu ayırması lazım. Benim istirhamım budur. Ben ne devleti yermek için buradayım, ne övmek için buradayım. Ben hangisi olursa olsun hakikat üzerindeyim. Yani gerçekten mağduriyetlerin giderilmesi için çok sıkıntılar çektik. Şimdi durum iki kişi içeride. Onlara aylık 1000 lira para gidiyor. Maddi durumumuz evet sıkıntılı. Evet çalışmaya çalışıyoruz. Benim 4 tane çocuğum var. En büyükleri Ayşenur, ikincisi Hatice Kübra. Bunlar içeridiler. Üçüncüsü oğlan hafızlığını bitirdi. Bitirdiği halde tabii ki lise okuyor, müezzinlik sınavına giremedi. Şu anda hayvanların tırnaklarını kesiyorlar. İşe gidiyor çocuk. Aynı zamanda gözden engellidir. Gece görmüyor çocuk. Ve 4 numaralı kızım da, o da şu anda 8'i bitirdi, hafızlık yapıyor. 8'den gidiyor, hafızlık yapıyor. Yani düşünebiliyor musunuz abi, hocalarım? Yani biz gerçekten yani hangi insan olursa olsun, hangi düşüncede insan olursa olsun biz onlara zulmetmemeliyiz, saygı duymalıyız. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, yani iyilik yapınız, karşılığını bulunuz. Eğer bir kişiyi kötülük diye düşünmüşse, kötülük yapmak için düşünmüşse, yapmamışsa bir iyilik vardır diyor. Eğer iyilik düşünmüş de iyilik yapmışsa bir sevap vardır diyor. Onun için her şey iyilikli olur diye düşünüyorum. Gerçekten şu anda 4 yılı geçti. Halen mağdur durumdayım. İnsanlardan bu duruma, yani bu mağduriyete destek verilmesini, suçluların suçunu çekmesini, suçsuzların da ayrılmasını, kurunun yaştan yaşın kurudan ayrılmasını istiyorum. Onun için de bayağı şuramıza geldi. Yani sıkıldık. Yani Rabbim büyük. Ne yapacağımızı da bilemiyoruz şu anda. İşte böyle gidiyor hocam. Bana en fazla dokunan şey cezaevinde yattığım 8 ay değildir.
Bu damga beni çok yaraladı. Ya ben ne yaptım da acaba terörist oldum? Ya bir din adamı nasıl terörist olabilir? Bir din adamı öğretmişim şimdiye kadar benim öğrenciler hocam diyor ki ya hocam sen bizleri yetiştirdin. Nasıl terörist olabilirsin diyor. Ben onu anlayamadım. Öğrencilerim anladı, sağ olsun destek veriyorlar. Yani hocam senden nasıl FETÖ'cü yaptılar dediler. Vallahi bilmiyorum artık. Yaptılar, damgayı yapıştırdılar ama bu damga benim çok ağrıma gidiyor. Hele hele hain damgası. Yani ben 25 yıl boyunca, 24 yıl boyunca ev almamışım. Paramı yatırmışım. Gençliğe yatırmışım. A cemaati B cemaati dememişim. Kimden gelirse gelsin ben paramın zekatını vermişim. Yani gerçekten destek vermişim. Ama böyle bir insana terör yaftası yaftalamak gerçekten çok ağrıma gidiyor. Ben Konya'dan 80 kilometre uzakta bir köyde çalışıyorum. Orada çalışırken elimde tasmala var, üzerim her tarafım batkın. Birisi geldi. Baktı ki hocam ne iş yaparsın dedi. Ben tanıyamadım. Fakat kendisini tanıttı ki ben o genci okutmuşum. Onun hocası olmuşum. Hocam seni bu hallerde görecek miydik mi diye duygulandı. Beni de duygulattırdı gerçekten, biraz duygulandık. Yani baktı üstüm her tarafım harç, sakalım harç, her gözlerim, gözlüklerim harç. Ya hocam sen kürsülerde çok okutmada hepimizi yetiştirdin artık. Vallahi sana yakışmıyor dediler. Ben de ne yapayım? İsmi Ahmet herhalde. Ahmet'im dedim. Ne yapayım? Durum böyle. Ya zoruma gidiyor. 52. yaştan sonra inşaat işleri yapmak belim ağrıyor. Bayağı çok ağrıyor. Belde de şey var. Ama yapmak zorundayım. Başka türlü çalışmasam tabii ki maaşım yok. Birbirimizi terör yaftası yapmayalım. Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye bizimdir. Vatan bizimdir. Bayrak bizimdir artık. Biz burada yaşıyoruz. Onun için gerçekten haksızlıklar bitsin artık. Toplum bunu bilsin, görsün. Evet, ceza olanlar, darbe yapanlar cezayı görsün ama ayrılsın yani.